Ben geldim. Bir tane daha video. Yeni bir video. Yeni eğlence, oh yeah. Bu ne lan? Manastır. Manastır zaferi. Oh yeah. Ne oynayayım la? Ha? Keskin oynayalım lan. Bombacı mülayim. Nina nina ni. Nani nani nani. Ben patlayacağım. Fantastico. Ha boş baboş. Fantastikoş. Ha, olmadı lan. Hayır. Allah'ım nasıl ya? İlla yakın temas silahı alacaksınız değil mi lan bana? Ve Scarlet. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Aa. Gel gel bil bil. Ana ben kızıyım düşmana karşı. Ah gençliğim eyvah.
Friendly hunter killer drone.
Bana gel lan. Ana, ana gitme. Nereden vurdu beni? O vurmuş, tamam o vurmuş. Başka kim, kim vuracak değil mi lan? Arkandayım, arkana bak. Gel bakayım.
Friendly Predator missile inbound.
Aferin. Öyle abinizin kucağına çocuk geleceksiniz.
U A V online.
Allah.
Recon.
Bunu aldım. Bir de bunu alayım. Bunu da aldım. Baba.
Waiting orders.
Imposter'ım oğlum ben. Tamam. Suri bum bum. Uç bakayım.
Hunter killer drone.
Hoppa. <laughs> Çok iyi lan. Adamlara. Abi. Abi imza abi. Abi imza abi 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 abi. Hoppa. Hoppa. Çok iyi lan.
Take
Kaç. Kaç. Ha! Hop. Kimsin lan sen? Kaç abicim kaç.
Friendly hunter killer drone.
Ben ben ben. Aa. Oğlum. Şehit bekle. Bekle bekle bekle. Şu dürbün şeyini bir tık daha ileri alacağım. Şuraya. Aynen. Şimdi oldu. Böyle bakayım. Tamam oğlum.
Bak bana şu çocuk adam. Hoppa. Oğlum kilimi çaldı ya. İlk ben gördüm. Eee. Aga ben bu oyuncuların hallerini anlamıyorum ha.
Deployed.
Arkadaş ya.
Killer drone ready for deployment.
İsteyen var mı başka? Bum.
Friendly hunter killer drone deployed.
Uç.
U A V online.
Aferin. <laughs> Sakla. <laughs> Yendik. M V P. Oğlum bıçakla üç kişi, üç kişi kestik lan. Evet. Video bu kadar. Şaka atayım. Böyle basıyorsunuz bak. İyi ya iyi. Like atmayı unutmayın. İki like'tan sonra yenisi geliyor.
Nice work.
Tamam. Bye bye. Like at. Lütfen. Lütfen. Lütfen.